Netflix'in C E O'su Reed Hastings bir konuşmasında biz bir aileyiz benzetmesiyle dalga geçiyor. Diyor ki eğer bir aile olsaydın kız kardeşini mesela işten çıkartamazdın. O yüzden de şirketlerin aile değil profesyonel spor kulübü gibi olduğunu iddia ediyor. Ben de ekip içinde yıllardır futbol analojileri yaptığım için bu yoruma birebir katılıyorum. Futbol takımlarında kulüp başkanı, teknik direktör, antrenör, futbolcu, masör, malzemeci kimler var bir düşünün. Herkesin görevi, yetkisi ve en önemlisi öncelikleri farklı. Ama ortak bir hedef için, kulübün başarısı için çalışıyorlar. Aynı şekilde şirketlerde de yönetim kurulunun, C E O'nun, C T O'nun sorumlulukları farklı. Takım liderinin başka, senior yazılımcının başka, yeni mezun veya junior bir yazılımcının bambaşka dertleri ve öncelikleri var. O yüzden aynı futbol takımında olduğu gibi şirketlerde de olması gereken şey ortak bir hedef, ortak bir doğrultu, ortak bir amaç uğruna takımın başarısı için bir oyun planı kurup oynatmaktır. Şirketler demokrasiyle yönetilmez ama demokratik olmalıdır. Şirketlerin spor kulüpleri gibi olduğundan bahsettik. Aynı örnek üzerinden düşünürsek teknik direktörün devre arasında soyunma odasına girip futbolculara şimdi ne yapalım diye sorması, taktik kararları oylamayla alması, işte oyuna kimi alalım, oyundan kimi çıkaralım diye futbolculara sorması nasıl mümkün değilse ekip yönetiminde de özellikle ekip büyüdükçe bu tür antik Yunan demokrasi uygulamaları imkansızlaşıyor. Bu yüzden şirketlerin demokrasiyle karar alması değil ama yine de demokratik olması gerekiyor. Demokratik olmak için de her kararı herkese sormak gerekmiyor aslında. Her konuda adil ve şeffaf olmak aslında yeterli. İdeal olan demokratik bir yaklaşım ve demokratik bir sistem olması. Ama kritik kararlar alınırken son sözü yalnızca bir kişinin veya küçük yetkin bir kurulun söylemesi. Success is a team sport diye bir söz var. Şirketler de spor kulüpleri gibidir demiştik ya. Tarihte bakarsanız başarılı olmuş her spor takımı takım oyunuyla başarıya ulaşmıştır. O yüzden başarının her zaman bütün takımın başarısı olduğunu söyleyebiliriz. İyi bir teknik direktör önce futbolcuları tanır, dinler, planını kurduktan sonra taktiği futbolculara anlatırken de beklentilerini, kararlarındaki sebep ve sonuçları anlatır. Ama sonuçta oyunu sahaya çıkan futbolcular oynar. Futbolcu taktiği anlamazsa, yapılan plana veya takım arkadaşına güvenmezse başarı gelmez. Teknik direktörün görevi o yüzden takıma oynayabileceği en iyi kurguyu planlamak, futbolculara da tek tek oynayabilecekleri en iyi mevkilerde imkan vermektir. Aynı şekilde şirketlerde de yöneticilerin görevi ekibin bir bütün olarak çalışabileceği en iyi organizasyonu kurmak, herkesin verebileceği en büyük katkıya tek tek imkan sağlamaktır. İşte bu yüzden başarı bütün takımın başarısı olsa da başarısızlık her zaman öncelikle yöneticinin başarısızlığıdır.